Arkadaşlar kuşları az çok anlattık. Şimdi biraz da kuşçuların durumunu anlatalım. Geçmişten bu zamana ne yaptılar, nasıl hatalar yaptılar. Ben açık konuşuyorum. Birkaç kişi dışında, yani 1000 kişi de bir kişidir o. Çoğuna saygı duymuyorum. Niye saygı duymuyorum? Bunlar kuşçu muşçu değil arkadaşlar. Çünkü kuşa sahip çıkamadılar. Bizim bugün uğraştığımız asıl sıkıntımız, sebepleri bunlar. Gelişim gösteremediler. Ustalarından öğrendiklerinin üzerine bir şey katamadılar. Eski atadan dededen kalma yöntemlerle devam ettiler. Hiçbir şey geliştiremediler. Yeni bir şey katamadılar. Ve yeniliği de reddettiler arkadaşlar. O yüzden biz oyun kuşunda şu anda sıkıntı yaşıyoruz. Hala işte 50 kuşun arasından gerçekten oynayan bir iki tane kuşu bulmaya çalışıyoruz. O bulanlara da işte kulp takıyoruz vesaire falan. Şimdi geçmişte bunlar nasıl bir hata yaptılar veya bize nasıl yansıttılar? Şimdi arkadaşlar geçmişte bugünkü teknoloji olmadığından dolayı bize işte yapışan kuşları veya işte yetersiz kuşları veya işte bir ay havada kalan kuşları anlatır anlatır dururlar. Tabii biz görmediğimizden dolayı. Ama zaten hani oyun kuşunu bilselerdi, oyun kuşunun gerçekten değerini bilselerdi gidip o iyi oyun kuşlarını şebaplara değişmezlerdi. Arkadaşlar bu kuşçu dediğiniz insanların hepsi gittiler. 90'lı yıllardan sonra özellikle şebap kuşlarını bizim taklacı oyun kuşlarımıza girdiler. Kuşların neredeyse soyunu kuruttular, kuşları bozdular. Yetmedi, rahat insin diye kelebek girdiler kuşların içine. Kelebek girdiler, kuşlar iyice sessiz şamatası da kayboldu. Kuşların içine pis kan girdiği için de farklı bir kan girdiği için de şimdi işin içinden çıkılmaz bir duruma geldik. Ama tabii günümüz şartlarına eskiye oranla gerçekten çok iyi kuşlar var. Yine geçmişe göre şu an çok çok iyi durumdayız. Yani tüm şartlara rağmen kat ve kat çok iyi durumdayız yani kuşlar konusunda. Ama yine burada da <clears throat> temel eksikliklerimiz var. Yani geçmişteki kuşçulardan ben işte 200 kuşu var, 300 kuşu var, yok işte bir tane damar tutturmuş onu devam ettiriyor, şöyledir böyledir. İşte en büyük hatayı biz burada yapıyoruz. Adam şimdi ya bu insanların arasında gerçekten böyle hani iyi niyetli, gerçekten buna inanmış insanlar var. Yani yaptığı hatanın farkında olmayan insanlar var. Lafım onlara meclisten dışarı. Onlar da inşallah bu videoları izlerler, yaptıkları hataları kendileri görürler. Şimdi ne gibi hatalar yapıyorlar bunu söyleyeyim bir kere. Esasında şimdi kuşları bir kere eşleştirmeyi bilmiyorlar. Hasbelkader arkadaşlar kuşçu olmadan ellerine iyi bir kuş geçmiş. Ama tutmuşlar, ama gidip görüp almışlar. İyi kuşu biliyorlar. Onda bir sıkıntı yok. Havada görsünler bu iyi kuş derler. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok yani. İyi kuşçular, ustalar, eski kuşçular biliyorlar zaten az çok iyi kuşu. İyi kuş da zaten lafı sözü bıraktırmaz, kendini izlettirir. Yani kendi kendini anlatır. Sizin anlatmanıza gerek yok.
Fakat bunlar bu kuşu alıyorlar arkadaşlar. İyi bir soyu alıyorlar. Ondan sonra kuşu kırıyorlar. İşte kuş çok iyi oynuyor ya. Vay diyorlar, işte harika oldu, o soyu devam ettiriyorlar. Bu sefer gidiyorlar ana babasını satıyorlar kuşun. Veya kardeşlerini satıyorlar. O kırık kuşlar üzerinden devam ediyorlar. Başka kuşa kırmışlar. Arkadaşlar kırık kuş iyi oynayabilir ama soyun devamı gelmez. Bu bir kere kenara koyalım. Bu çok önemli. Bu hata yüzünden gerçekten çok iyi kuşlarımızı elimizden çıkaran ustalar var. İşte kendine kuşçuyum diyen insanlar var. Bunun dışında iyi bir kuşu almış, tutturmuş, eşlemiş. Kuşlar da güzel yavru veriyor ama soy takibini yapmadığından, kümesin içine başka kanlar kattığından dolayı kuşların soyunu kurutuyor veya kuşlar kendi aralarında sıkılaşıyorlar ve oyun bozuyorlar. Çünkü soy takibi yapmıyor. Neyi nasıl eşleyeceğini bilmiyor. Dışarıdan hangi kuşu katacağını bilmiyor. Telek yapısını bilmiyor. Kuşu havada görmemiş. Havada görmediği sadece yerde gördüğü kuşu aynı kan diye eşlemiş. Yani aynı kan bile olsa aynı kuşlar kendi aralarında eşlenmezler arkadaşlar. Şimdi aslında bu çok önemli bir konu. Deneyim ciddi bir konu. Yani saatler sürecek bir konu. Ama yine de anlatayım. Yine ileride ilerleyen zamanlarda geri döneriz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Öncelikle kuş eşlemeden bahsedelim. Eşleme nasıl olur? Nasıl yapılır? Öncelikle diyelim ki iyi bir kuşçusunuz. Elinizde de öyle veya böyle kuş geçti. Ve kuşlar da iyi oynuyor. Altından gelenler de iyi oynuyor. Şimdi bu kuşları devam ettirebilmeniz için yavrunun da yavrusunun oynuyor olması lazım. Ekelerinin oynuyor olması lazım. Yavruları sadece yavru değil. Yavrusu oynayacak, ekeliğinde de göreceksiniz. Yani aldığınız kuşlar oynayacaklar, yavruları oynayacak. Onların yavruları da oynuyorsa bu kuş tutmuştur arkadaşlar. Kuş tutmuştur ama kuşun neslinin devamı için eşleştirmeyi biliyor olmanız lazım. Her kuş aynı değildir. Her aynı kan bile olsa her kuş aynı değildir. Bazı kuş oynamaz. Bazı kuş da ortalığı yarar. Siz gider işte örnek veriyorum, çok iyi oynayan kuşla kendi arasında bile olsa hiç oynamayan bir kuşu, diyelim ki 10 takla oynayan bir kuşla hiç oynamamış bir kuşu eşlerseniz evet kan devam edebilir. Onun arasından da iyi yavrular çıkabilir ama ne yaptınız? Sıkıntılı genleri diğer şeylere, kuşlara aktardınız ve onlar devam ediyor. Bizim yapacağımız şey aynı kan üzerinden iyi kuşları seçerek, uçarak, görerek, birbiriyle havada eşleştirerek aynı kuşları eşleştirmek. Eşleştirirken de kendi aralarında eşleştirirken de dişinin kalın tüylüsünü seçmeniz lazım. Erkeğin yumuşak tüylüsünü seçmeniz lazım eşleme sanatı olarak. Bunun dışında kuşlarınızın genetik olarak anneye mi benziyor, babaya mı benziyor veya ikisinin ortak kuşu mu olduğunu çok iyi bilmeniz lazım. Bu nasıl oluyor şimdi? Kafanız karışabilir bu anlamda. Şimdi arkadaşlar genetik olarak yavrular toplamda 8 ağız dediğimiz 8 çekim kuş verir. Bir çift anneye benzeyen kuş verir.
Bir çift babaya benzeyen kuş verir. İki çift de ikisinin ortak kuşunu verir. Siz bu kuşları eşleştirdiniz, aldınız, oynatıyorsunuz. Fakat hangi kuşun iyi oynadığına kendiniz karar vereceksiniz. Uçurarak, görerek karar vereceksiniz. Yani babaya benzeyen kuşlar mı iyi oynuyor? Anneye benzeyen bir kuşlar mı iyi oynuyor? Yoksa ikisinin ortak verdiği iyi kuşlar mı iyi oynuyor? Önce bunları bulup bir araya getirip onun üzerinden devam etmeniz lazım. Şimdi kuşu eşleştiriyorsunuz. Bu kolay bir şey değil. Şimdi kuşun uçması bir gen arkadaşlar. Kanat sallaması bir gen, hedefine kapatması bir gen, taklalı gitmesi bir gen, fişeği, havai fişeği bir gen, açık gezmesi bir gen, yerine inmesi farklı bir gen, tüy yapısı farklı bir gen, takla sayısı farklı bir gen. Biz bütün genleri bir araya getirmeye çalışıyoruz iyi kuş olarak. İyi kuşları toplamaya çalışıyoruz. Öyle yani onu eşledim, bunu eşledim diye bir şey yok. Birinin hiç atıyorum takla sayısı 3'tür, sen gittin yine takla sayısı 3 olan veya 4 olan kuşla aynı kuşu eşledin. Ama orada aynı kan içerisinden taklası 7-8 takla olan var. Sen onu hiç uçurmadığın için bilmiyorsun. Gittin saçma sapan bir kuşla eşledin. Veya kuşların sıkıştı. Belli bir aradan 5 yıl geçti. Aradan kuş katmaya çalışıyorsun. Gittin izledin. Çok güzel kuşların diyelim ki harika oynuyorlar. Belli bir randımanda, belli bir sistemde kuşların oynuyor. Sen gittin iyi Ahmet Efendi'nin, Mehmet Efendi'nin iyi oynayan bir kuşunu aldın, getirdin. Hangi kuşu aldın arkadaşlar? Gittin güzel bir erkek beğendin. Çünkü erkeğin oynaması makbul ya. Geldin kendi kuşlarının arasına attın. Bütün her şeyi mahvettin. Bitmiş, geçmiş olsun. Senin kuşun diye bir şey kalmadı. Artık onun kuşunun devamı tutarsa tutar. Arkadaşlar dışarıdan kuş katacaksanız kendi kuşlarınıza, oturmuş kuşlarınıza dişi kuş katacaksınız. Soy, oyun yapısı, sistemi erkekten geçer. Gelecek nesle erkek aktarır kuşları. Yani sizin oyun karakteri, kuşunuzun oyun karakteri, belli formatı erkek kuştan geçer. Dişi kuşun da çok iyi olması lazım. O meziyetlerini dişi kuş sağlar. Fakat asıl karakterini erkek kuş yapar. Şimdi bazıları karşı çıkar. Olur mu? Dişi çok iyi olması lazım. Dişi çok iyi olması lazım. O başka bir şey ama bütün her şey aslında erkek kuştan geçer. Bugün Türkiye Jokey Kulübü'ne bakın. At yarışıyla ilgilenenler varsa bilirler. Türkiye Jokey Kulübü gider, milyon dolar verir, aygır alır. Çeşitli yurt dışından aygırlar alır. Erkek aygır alır, getirir, dişi atlara eşleştirir. Niye yurt dışından hiç milyon dolarlık dişi almazlar? Çünkü aygır önemlidir, erkek önemlidir. Soyun, şimdi onun getirdiği aygırın eşleştirdiği atlarda atıyorum çimci ise çimci olur. Eşlediği dişiye göre de değişir biraz. Farklılık gösterir. Ama ağırlık olarak genelde kumcu atsa onun yavruları hep kumcu olur. Veya çimci ise çimci olur. Veya süratli atlarsa süratli olurlar. Veya işte uzun mesafeci atlarsa uzun mesafeci olurlar. Ağırlık olarak söylüyorum. %80, %90. Kuşta da aynıdır. Siz Erkeğiniz sizin oyun sisteminizi belirler. Sizin kendi kuşunuzdur artık. Kendi kabul ettiğiniz oyun varsa ve sizin için makbulse o yüzden erkeğinizi çıkarmamanız lazım. Dışarıdan dişi kuş katmanız lazım. Arkadaşlar neyse, bugünlük çok konuştum. Bugünlük yeter. Biraz da yarına saklayalım kendimizi. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Daha çok şey öğreneceğiz. Takipte kalın.